Supernatural hayranları buraya. Bugün size gizemli ve sinsi bir yaratık türü olan Changeling'lerden bahsedeceğiz. Changeling'ler, masum çocukları kaçıran ve onların yerini alan korkunç varlıklardır. Dışarıdan tıpkı çocuklar gibi görünürler, fakat içlerinde ürpertici bir soğukluk taşırlar. Özellikle anneleri hedef alırlar, onların sevgisiyle beslenirler. Gerçek çocuklar, karanlık yerlerde tutsak kalırken, Changeling'ler ailelerin içine sinsice sızar. En şaşırtıcı yanı ise, bir anne, Changeling'in kendi çocuğu olmadığını fark etse dahi, bu yaratığın büyüsü onu korur. Changeling'in gerçek yüzünü ancak aynalarda veya yansıtıcı yüzeylerde görebilirsiniz. Soluk, korkunç ve bozulmuş bir surat. Kaçırılan çocukların nerede tutulduğu ise bir sır. Onları kurtaramazsanız, sonsuza dek Changeling'lerin elinde kalacaklar. Supernatural evreninde, bu yaratıkları yok etmenin tek yolu anne Changeling'i yakmaktır. Gün ışığında bile dehşet saçan Changeling'ler, sıradan hayatın içine sinsice karışırlar. Her an sevdiklerinizi hedef alabilirler. Dikkatli olun. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.